Ya anne ayakta su içti diye terlik atılır mı bir insana ya? Demeyin, çünkü bu konu çok önemli çocuklar. Çocuklar bize hep ayakta su içmeyin, oturarak su için dediler ama bir türlü bunun sebebini bize anlatmadılar. Bugün Okan abiniz geldi ve bunun sebebini size anlatacak. Şimdi suyu böyle alıp ayakta içiyoruz ya, su ne oluyor? Hızlı bir şekilde hop vücudumuzdan aşağıya doğru gidiyor. E böyle olursa biz suyun içindeki faydalı minerallerden, vitaminlerden yararlanamayız ki. Onun dışında suyun içinde böyle zararlı mikroplar ve bakteriler var. Buradan su hızlı bir şekilde geçtiği zaman vücudumuz da onu ayıklayamıyor. O zaman ne olur? Maalesef bu yaz günlerinde böyle yatağa düşüp hasta olmak zorunda kalabiliriz. O yüzden ne yapacağız? Bundan sonra su içerken dikkat edeceğiz. Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi suyu hem oturarak hem de üç yudumda böyle yavaş yavaş içeceğiz. Çocuklar ayrıca suyu böyle hop bir dikişte bir anda da içmiyoruz. Çünkü su az önce anlattığım gibi hızlı bir şekilde vücudumuzdan girdiğinde suyun içindeki o faydalı mineralleri ve vitaminleri alıp onlardan fayda sağlayamayız. O zaman bundan sonra ne yapacağız çocuklar? Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi suyu oturarak ve üç yudumda içeceğiz.